Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte PUBG Mobile'in yeni çıkardığı Erangel'de ama sadece çıkardığı çadırlarda oynayacağız. Bugün çadırları merak ediyorum. Yani bayağıdan beri oynuyorum. Çadır eğlenceli. Tabii ki de One Man Squad. Evet, Allah kimseden korkumuz yok kardeş. Onlar bizden korksun. Allah'ım ne olur silah çıksın. Ne yapayım? Sen de. Allah. Bunlar kaç kişi? Bunlar kaç kişi lan? Kanka ne olur yapma yapma. Vallahi. Vallahi katliam yaptık. Botçuk yaptığına bak be. Altıma ediyordum az kala bot ya. Oh. İyi katliam yaptık ama. Vallahi 4 kill temiz. Ben diyordum ki nereye.
Ya artık botlar sizden mi korkacağım oğlum? Tamam, iki tane de botumuz olsun yani. Ne olacak? Ne olacak? Bas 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 sargıları. Bas paraları Leyla. Fulle oğlum canı fulle. Arkadaşlar altıma ediyordum ya. Böyle bir şey olabilir mi abi? Vallahi ya. İyi. Lazer sakın buna takmış olma. En sevmediğim şey lazer. İyi, tertemiz yaptık herhalde burayı. Yani o direkt uçağın kenarında ben asla atlamamayı düşünüyordum. Ölürüm diye. Uy kar. Uy kar. Kara tabii ki de hayır demeyeceğim. Allah. Biraz sesim mi şey oluyor acaba? Yoluma hiç çıkma. Çıkarsan hiç acımam. Gözlerime bakma. Evet. Bunlar tertemiz. Lan diyorum ölmüyor. Allah kahretsin, bir an ölecektim buna. Hah. Hah. Abi. Derin bir oh çekme zamanı geldi mi ya? Vallahi ya. Abi bu ne ya? Mermimiz yok. Bir daha birisi geldi an ölürüm. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Tutuştur. Tutuştuk zaten biz. Tutuştu bunda. Hadi ama. Allah biri daha geliyor. Allah'ım ne olur internet çek artık. Bak. Şu an bana yapma internet. İnternetimi çekti.
Aha, adam arkama durdu. Vay cesaretlim benim. Oo, cesaretli insanları severim. Ama cesaretsizleri daha çok severim. Çünkü adı üstünde cesaretsiz zaten ölür yani. Ama cesaretlileri de severim. Hemen sen oradan kaç. Yoksa öleceksin. Öl artık. Canın az olduğunu biliyorum. Hoppa. Canın az olduğunu biliyordum koçum. Arabayı patlatacağım neredeyse çünkü. Evet arkadaşlar. Bir dakika bir işim vardı. Bot gelmiş. Botu da öldüreyim. O kadar da işte. Bot iyi gider ya. Lahmacunlu botları daha çok severim. Bu da herhalde lahmacunlulardan da. Allah'ım ya. Katliam yaptım yemin ederim ya. Başka yok musunuz oğlum? Hadi gelin bakayım. Hadi. Ben daha kile doymadım. Daha 10 kilimiz oldu. Bir şey mi ki 10 kill arkadaş? Bak mermi arıyordum, bulamadım. Şimdi mermiler teker teker. Sakın BŞN'ye sakın alma. Beni öldürme. Yapma bunları bana oyun. Sen ağzına burnuna, burnuna ağzına. İyi. Tamam, sakin. Evet. Artık gidebiliriz. Temizledik herhalde buraları. Daha var mı gelen giden? Arkadaşlar daha var mı? Gidiyorum. Bak gidiyorum. 10 kill yaptım burada. Ve tamam, herhalde daha kimse yok. Biz de evimize doğru gidelim artık. Ev derken yani o oyun alanına doğru. Şöyle bir yardırıp gidelim de. Başka bir düşmanlara, başka bir taarruz açma. Abi pompalıdan M416'ya mermim kalmadı. Ya One Man Squad oynadım takımlara karşı. Efsane maçtı. Büyük ihtimalle bugün bunu atarım ya. Bugün bunu atarım ben ya. Yani yarın sabah izlersiniz herhalde. Efsane maçtı abicim ya. Öleceğime şey yapıyordum ben ama ölmedim ya. O konuda şanslıydım ben. Ya PUBG bunu yapmak da çok iyi oldu ya. Böyle çadır madır yeni. Bir de P90 falan getirdi. O silahlar da çok iyi. O silahları biliyorum. Zula'dan oynuyordum. Zula'dan biliyorum onları da. P90. Ondan sonra bir de MK12 getirmiş. MK12 de güzel. Yalan söylemeyelim. Hemen şuradan bir şeyimize bakalım. Susturucum.
Susturucumuz olsaymış iyiymiş. Susturucumuz yok. İyi, arabamız da geldi. Valla şu saatten sonra kimseyi öldüremezsem üzülürüm. Birazcık da üzülürüm ya. Ölmek istemiyorum. Ölürsem çok sinirlenirim. Şu an of, buggy'yi bu yüzden pushlamayacağım abi. Pushlamak bitti arkadaşlar. Aslında benim yani oyundaki şeyim pushlamak ama pushlamayınca ölüyorum. Diyorum ki biraz uzaktan kar 98'imiz var. At bir iki tane. Ele bir iki kişi diyorum ama yani şu araba dedim herhalde. Evet, neredesin bacım? Bacım neredesin bacım? Bana öldürme bak. Bak öldürmeni hiç istemem. Şu an yani bu kardeşin üstüne ölmek koyar herhalde ya. Şöyle biraz duralım. O bir kişi şurada gitmiş. Bakalım başka düşen varmış yakınlarında. Şurada gitmiş. Neredeydi? Kaybettim. En iyisi boş verelim. Şöyle taşa doğru yakınlaşalım. Çünkü görmem lazım. Yani bulmam için görmem lazım. Bunu herkes bilir yani. Şöyle durmayalım ki olduğumuz yerde şak eden alnımızdan vurmasın. Yani başkasını vuracağız diye kendimizi vurdurmayalım. Evet, şöyle devam ki. Devam devam. Loot mu yapıyorsun sen? Sen loot mu yapıyorsun sen? Oo, şu uzaklardan bir araba. Uf, araba, jip. Fark etmez. Tekmiş. Aha. Aha, oralarda gidiyor. Bakın böyle bakınca görünüyor. Oo aslanım. Evet, gidelim hemen lootlayalım arkadaşlar onu da hemen. Evet arkadaşlar, bir bagili. Bagili titrettin oğlum beni. Oo. Şansa bak ki. Neredesin bagili? Evet arkadaşlar, onu lootladım. Birazcık da durdum. Üstümde rezon vardı. Videoyu kapattım. Şu gerideyken. Çünkü rezondan korunmak için hemen şöyle şöyle poçinki, o araç orada durduğuna göre oradasın, tamam. Ama bir bagili geçti. İyi, karımız da oldu. Karıyı severim.
Yanlış anlamayın ha. Oyundaki Kar 98 yani. Yani yanlış anlayabilirsiniz. Hepimiz insanız. Sakın yanlış anlaşılma. 6x aha bugly. Vallahi bugly orada. Uy, şimdi. Şimdi bekleyin arkadaşlar. Bendeki akıl, zeka sayesinde bu adamları fethedeceğiz. Yani içten bir fetiş olacağız. Kaç kişi olduklarını bilmiyorum. Her şekil ya şimdi ya oyunun son dakikaları. Ben onlarla karşılaşacağım. O yüzden şimdi karşılaşmayı daha çok severim. Öleceksem de bari şimdi öleyim, zaman kaybı yapmasın. Baglimiz de şuraya gitmiş. Kesin bunlar var ya 4 kişi ha. Fatah Bey. Oo. Biri de Toros'u buraya çıkarmış. Vallahi var ya ölüp gideceğiz buralarda. En iyisi şöyle şu eve doğru pusu alacak şekilde gider. Evet, buna doğru gidelim. Bir anda salak kardeşim şak diye kapıyı açıp girince tabii videoyu durdurmak zorunda kaldım. Hemen şöyle şu köşelere doğru bir pusu yaparsak şu iyi alan buralardaymış zaten. Şöyle biraz da şuna doğru şöyle gidersem umarım arkalanmayız. Arkalanmak en sevmediğim şey. Ya ben bunları arkalamayacağım arkadaşlar. Bunlar 4 kişi büyük ihtimalle. Şuna baksana, arabalar çift. 2 konvoylu gelmişler normalsizler. Ha. Konvoylu gelenler. Yani büyük ihtimalle çok kişiler. Eve doğru pushlayacağım ben. Garanti pushlama yapacağım yani. Ama şöyle bir içe doğru molotof attım mı lan ben molotof? Oğlum molotof ben seni üste attım ama alttan çıktın. Akıllı. Akıllı molotofumuzu da alalım. Herhalde burada değiller bunlar. İyi. Burada olmamaları işime geldi. Hemen şu 762'lerden 27 tane bırakırsam tam tamına 50 tane mermimiz kalıyor. 50 mermi bizim için yaşam kaynağıdır arkadaşlar. Şimdi molotoflemeden önce <clears throat> evet, şu an düşmanlar yok. Düşman denen bir şey yok. Da şu karşıki dağlardan geldik.
Arabalar niye böyle bir yere bırakmışlar onu hiç bilmiyorum. Ben de geldim saf gibi buraya durdum. Bak bak, silahımın arkası gözüküyor. Yani adamlar benim burada olduğumu silahtan bile anlarlar abi. Şu an şunu düşünüyorum. Bu düşmanlar nerede? Tam tamına önümüzde kaç kişi var bakalım. 7, 6, bir tanesi biziz, 6 kişi var. 6 çok fazla. 6 aşırı fazla. Birazcık sayı düşsün abi. Siz kapışın, ben de böyle ek parçayım. One man squad'ım oğlum. Biraz beni hafife alın. İyi. Siz bir alta yaramayacak ama yani düşman çıksa bomba lazım abi bize. Biraz bum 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 atmam lazım. Evet, şu an düşman arıyorum. Vallahi billahi düşman. Neredesiniz yavrum? Şu an var ya, o düşmanlar çıktığında beni öldürecekler. Vallahi ne yapsak bilmiyorum. Böyle birazcık duralım en iyisi. Video uzun oldu, biraz durdur. Evet arkadaşlar. Bakın önümdeki yerdeler. Silah seslerini duydum. Avuk. Lan ben bu sesi nerede duysam tanırım. Avuk oğlum. Evet, efsane kapışma. Ben hala göremedim şu efsaneyi. Ulan ne cesaretle gidiyorsun adamlara. Adamlar kaç kişi biliyor musun sen? Bilmiyorsun. Vallahi var ya, bu videoyu yayınlasam mı acaba? Yayınlarım lan. Niye yayınlamayayım ki, değil mi arkadaşlar? Yani tamam öldük. Ama en azından biraz hani çabamız oldu. Kazanamadık ama çaba abi. Lan ne yaptım ben? Vallahi ne yaptım? Evet, şu an büyük ihtimalle arkadaşlar 3 vs 1, yani 3 kişi. Vallahi birini gördüm. Sıkan mı? Orada önümde duruyor ya. Allah.
Fuat abi hepsini baydık Fuat abi. Son kala kala bir kişi kaldı. Vallahi hepsini burada yok ettim. Katliam falan yaptık. Alana jet gibi girmem lazım. Alan çok uzandı. Aracın tekerine tüküreyim. Hızlı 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 hızlı. Hemen alana girip şurada hemen şöyle yatıp şurada bir cam basayım. Düşman beni görüyorsan ne olur dur kanka. Şunu tümünü alayım mı? Vallahi iki kişiymişler. Ben de üç kişi diye sıkmayacaktım ha. İyi ki de sıkmışım abi. Abi videodayımdır inşallah, videodayım. Abi var ya bir an sıkmamayı düşündüm. Sonra dedim ki lan sık. Öleceksek de ölek anasını. Sanki hiç mi bir daha maça girmeyeceğiz dedim. Ve yapıştırdım mermileri. Ve bu oyunu aldık. Sesim niye benim az az geliyor ya? Şöyle bir sesinde incelik var, fark ettiniz mi arkadaşlar? Yani ben fark ettim, hiç loot da yapmadım ya. Keşke adamların birazcık lootuna baksaydık. <laughs> Yani enerji içeceğimiz kalmadı. 5 tane kit, 10 tane sargı. Süper, ben böyle bu adamı inşallah öldürürüm. 1 vs 1 atacağız. Süper, sevindim valla. 3, keşke onlar 3 kişi olsaydı ya. Belki alırdım üçünü de. O geriye dönmesi ya bana hiç sıkmaması sayesinde aldım ha. Yoksa büyük ihtimalle ben alana düşerdim ya. Abi çok açığım ya. Şöyle biraz bize yani arkadaşlar biz de insanız biraz. Vallahi nasıl aldım hala aklım almıyor diyecektim. Aklım hayalim almıyor ya. Şöyle şu köşeden gireceğim abi. Alana zaten daha saniye var. Ben bu saniyede dünyayı turlarım. Hemen şöyle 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 köşeden köşeden girersek kesin bu da pusucudur. Vallahi Allah'ım var ya bir an diyordum ki öleceğim herhalde bu videoda, çöp oldu. Orayı da temizledim diyordum, ne güzel gitti diyordum videomuz. Lan oğlum kim bilir nerededir şimdi. Arada bulabilsen şurada. Vallahi hiç şu an böyle durasım yok. Hep böyle koşasım var. Şöyle biraz şöyle şuna doğru alan içine içine koşarsak iyi olur ama içine koşmuyoruz. Evet arkadaşlar kenarlara bakayım diyorum. Of, işte bu sefer alanı kötü verdi. İyi, 1 dakika 25 saniyede ben bayağı bir giderim oraya kadar arkadaşlar.
Allah'ım ne olur. Üstlere çıkmaya çalışıyorum fark ettiyseniz. Adam altında kalsın diyorum çünkü ben üstte kalayım. Daha iyi olur öyle. Hadi. Neredesin koçum ya? İnşallah beni göremezsin. Ya böyle yani Allah hak ettiyse alsın ya. Sadece bunu demek istiyorum. Eğer o adam hak ederek oynadıysa bu maçı alsın. Ama ben hak ettiysem ben alayım ya. Bu güzelim maç gitsin istemiyorum. Ben hak ettiysem ben alayım abi, ne olur. Şuraya da bir bakıp hemen. Şöyle arkadaşlar. Tamam, burada da yok hiçbir şey. Artık buradan böyle alana doğru tepeden yine gideceğim. Tepe her zaman iyidir. Bu adam hala gözükmüyor. Neredesin? Yani nerelerdesin? O da ya ikimiz ayaktaysak nasıl birbirimizi görmüyoruz? Hiç aklım hayalim almıyor. Birazcık ben de yatayım. Bir dinleneyim. Enerjimizi fullleyelim. İçiyoruz ama Allah'tan hayırlısı, daha enerjimiz yok. Neyimize güvenerek içiyoruz onu da bilmiyorum. Abi son dakikalar size kesin çekeceğim ya. Abi şu an bu videoyu yayınlasam mı bilmiyorum. Ne yapayım onu hiç bilmiyorum. Yayınlayayım mı lan? Öldüm ama yayınlasam mı acaba? Ben de ne güzel bir ölüş diye yaparım. <laughs> Fıstık gibi ölüm yaşadık yazarım altına. Bombamız yok. O adamlarda kesin vardır ya. Abi mermi, bomba, hiç mermi diyorum. Bomba, ondan sonra enerji içeceğimiz falan yok ya. Sıkıntı abi bunlar, sıkıntı. Büyük sıkıntı da bu nerede ya? Abi her yeri dolaştım. Lan ne olur artık. Artık çık karşıma ya. Kaskımız 3 seviye, hiç hasar görmemiş. Hiçbir şeyim hasar görmedi. Lan oğlum neredesin? Valla şu an diğer alanın içinde böyle bekleyeceğim ya. Ses kasamaz. Çünkü duruyorum ben, kımıldamıyorum. Kımıldasam belki kasar da hiç de kımıldayacağımı da sanmıyorum. <laughs> Arkadaşlar böyle duralım bakalım. Küçücük haritanın içinde iki kişi. Ben One Man Squad, acaba o da mı One Man Squad girdi? Acaba o da mı videoyu alıyordu? Hadi bakayım alan daral artık, darıl ya. Var ya ben alanda olmasaydım şu an darı, yani alan gelmeye başlamıştı.
Abi hiç ses yok. Hiç bak. Siz de duyuyorsunuz. Hiç buralarda ses yok ya. Hadi abi darıl artık. Ay artık gel alan. Hadi 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet alan geliyor artık. Ulan bir bomba var ya, bok yeriz. Yani ayıptır söylemesi. O da mı duruyor benim gibi abi ya? Abi keşke alana ölse ya. Vallahi bomba atmaya başladı. Vallahi kesin oğlu buralar. At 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 bütün bombalarını inşallah oraya atarsın alan ol. Aha. Bir sefer Öztunç. Bak şimdi hemen alan daralacak arkadaşlar. Ben alanda değilim ya. Şöyle kaçak da. Abi o adam şu ağacın dibinde olabilir. İkimiz de yerdeyiz. Ne yapacağımı bilmiyorum. Allah diyeyim valla. Alana girmeyeceğim. Şu uzaklarında bekleyeceğim. Oha. Küçücük alanda. Ulan oğlum. Neredeysen çık ya. Ben alana çok yakınım da. Ağaca çok yakın olmak istemiyorum. Ağaca bomba sallayacak. Hadi. Uuu, man shit. Evet arkadaşlar. İşte bu ya. Ya temizledim abi. Biliyordum herhangi bir temizleyeceğim abi ya. İşte bu. Korktu abi. Sis atmıştım normalde. Evet sonuçlar diyelim hemen. Şöyle biraz hasarımıza bakalım. Abi işte bu ya. Ben bunu istiyordum ya. Evet arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.